Bu bölümde müdürün okulda çalışan öğretmen ve muhasebecileri platforma nasıl davet edeceğini anlatacağız. Ana sayfadan kişilere giriniz. Kişileri davet edinize tıklayınız. Davet edilen kişinin e-postasını yazınız. Davet edilen kişinin görevini üç görevden biri olmak üzere belirleyiniz. Davet gönderinize tıklayınız. Öğretmen daveti kabul etmeden önce daveti yenileyebilir veya iptal edebilirsiniz. Öğretmeninin daveti kabul etmesi ve profilini değiştirmesi için adımlar. AlifBee'den gelen ve davet kabul bağlantısını içeren iletiyi açınız. Davet kabul bağlantısı üzerine tıklayınız. Davet bağlantısı ile gelen e-posta ve şifreyi kullanarak platformda oturum açınız. Platformdaki kişilerin görevlerini değiştirmek için kişiler sayfasından kişinin görevinin yan tarafındaki düzenleme koduna tıklayınız. Yetkilerin değişimine giriniz. Öğretmenin yeni yetkisini seçiniz ve ardından değişiklikleri kaydete tıklayınız. Kişilerden birini silmek için kişinin görevinin yanındaki düzenleme koduna tıklayınız ve ardından kullanıcıyı sile tıklayınız. Evet, kullanıcıyı siline tıklayarak silme işlemini onaylayınız.